Günaydın.
Günaydın.
Medine ablayı gördün mü? O bugün burada işe başlayacaktı da.
Evet, biraz önce girdi içeri.
Tüh ya. Kaçırmışım. Biraz konuşabilir miyiz?
İşim bitsin konuşuruz.
Tamam. Ben şurada bekleyeyim. Kenan Bey de beni burada görmesin.
Olur. Seni dinliyorum.
Hani sen bana demiştin ya beni kandırdın diye. Yani aslında o öyle değil. Ben bilmiyordum. Yani yeni öğrendim ben de. Abimle Meryem'in ilişkisini. Ama yemin ederim daha önce ben bilmiyordum. Sonra korktum ben. Yani ne yapacağımı bilemedim. Panikledim. Ama ben seni kandırmadım.
Yine de bana bunu da söyleyebilirdin İlkgül. Ne yapacağımı bilmiyorum diyebilirdin. Hayır, arkadaşız sanmıştım. Hani ben de sana birçok şey anlattım ya.
Ya, çok korktum ben. Anneme bir şey olacak diye korktum. Sen de gördün, daha ihtimalinde bile ne hale geldi kadın.
İnandı mı sonrasında sana peki? Yani bebeğin babasının İlkkan olduğunu bilmiyor değil mi?
Yani sadece daha öncesinde bir ilişkileri olduğunu biliyor. Bebeği bilmiyor ama. Ya sen de söyleme lütfen. Ben annemi biliyorum. Annem kaldıramaz bunu. Ya takmış zaten bebeğin babası katil falan diyor.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Ya bence İlkkan doğru söylüyor. O salak gitmiş kıza sadece bebeği aldır demiş. Sonrasını o da bilmiyor. İşte biz de ondan burada işe soktuk Medine ablayı. Hani içeride daha bir bilgiye ulaşırsa, bir de böyle kimin yaptığını falan öğrenirsek abimin üstüne de suç kalmaz.
Ben kimin yaptığını öğrendim.
Öğrendin mi? Nasıl ya? Görmesen Allah bilir ne yapacaktı o adam bana ya?
Ya öyle bir şey yok da yavaş yapsın. Hayır, bana da çantasını çalacaktım falan dedi ama tabii çantanın içinden not çıkmadığında ne yapardı onu bilmiyorum.
O zaman bu durumda Kenan mı öldürdü yani Meryem'i?
Yüksek ihtimalle öyle, evet. O yüzden sendeki not şu an bizim için daha değerli hale geldi. Yani hatta tek kanıtımız. Bana notu getirebilir misin?
Tabii getiririm. Yani alayım evde ama. Tamam gideyim ben. Abime bir şey olmaz ama değil mi?
Hayır söz. Abine bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Ne olmuşsa bugün ortaya çıkacak zaten.
Ay çıktı da kurtuldun Canan Hanımcığım ya. Vallahi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Buyurun. Afiyet olsun.
Songül, otur da biraz konuşalım.
Bir şey mi oldu Canan Hanım?
Evet oldu galiba. Yani olmuş da ben yeni farkına vardım diyelim.
Neyin?
Ahmet'le İlkgül.
Ne olmuş Ahmet'le İlkgül'e?
Songül'cüm şimdi söyleyeceğim şeyin seni incitmesini istemem. Senin yerin bende hep ayrıdır, seni çok severim bilirsin.
Sağ olun. Ben de öyle, ben de öyle.
Yani bizim durumumuz ayrı, çocuklarımızın durumu ayrı. Özetle söyleyeyim, kurtulayım. Eğer kızının oğlumla ilgili bir beklentisi, bir hayali falan varsa, yol yakınken onu bu sevdadan vazgeçir. Çünkü sonra daha çok üzülsün istemem. Biliyorsun ben İlkgül'ü de severim. Kıymet veririm. Böyle bir şey varsa eğer, varsa yani, sen de bir anne olarak bu işin bir sonu olmayacağını benim kadar biliyorsundur bence. Değil mi Songül?
Efendim anne.
Alo Songül. Polisler geldi, oğlunu götürüyorlar.
Ne diyorsun ya? Ne polisi? İlkkan'ı mı?
Kelepçe taktılar. Yetiş çabuk.
Sakin anlat. Nereye götürüyorlar?
Meryem için dediler. Meryem'in katili şeysi olabilir diye şeysi.
Anne ne oldu?
Meryem'in katili mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.